Merhaba ve Alpha Gamer'a tekrar hoş geldiniz. Bugün Battleblock Theater oynuyoruz. Yanımda Eren var. Değil mi?
Hello. Hello.
E.
Hello.
Dur, renklerimizi değiştirelim.
Oh.
Ha, ha.
Ha.
Her neyse, çok e, şu an oyunu aşırı sevdim.
Bir dakika.
Hani menüleri o kadar hoşuma gitti ki oyunun.
Ha, neyse.
Anlatamam. Yani ilk defa açıyorum oyunu satın aldıktan sonra.
Anlayamazsınız.
Ee, aynen. Neyse, beyazı bulalım. Rengimizi değiştiriyorum şu an. Heh, tamam. Beyaz iyi.
Bence bok rengi de olabiliriz.
Ee, hayır.
<laughs>
Ee, oyunu hiç anlatmadan geçiyoruz. Ee, bilen bilir.
Çünkü biz de bilmiyoruz.
Aynen. Bilmeyen de bizimle beraber öğrenir.
Ee, Steam'in sonbahar...
Good evening, boys and girls,
Aha.
Bir dakika dur.
ladies, mmm, and a
Hey.
And gentlemen.
gentleman. Turn the lights down low and shut your faces as I wrap you in the cozy blanket of a story.
Tamam, sus sus.
A story as heartwarming and soft as a mother's kiss. Or is it? Shh. Once upon a time, there was a boat. Now, this wasn't just any boat, children. It was a ship. A ship full of friends, hundreds of friends, best friends, one and all.
Ben bunu izlemiştim ya.
A veritable friendship it was. Get it? But it wouldn't be very ladylike of me if I didn't mention the most noteworthy friend on board, Hattie Hattington. Say hi to Hattie. Hattie was like king friend of Friendship Kingdom, best friend to one and all, and the walking definition of handsome gentleman. Now, one fine morning, Hattie and pal set out for a new, exciting adventure. What fantastic wonders would they discover this time? Perhaps they'd come across a scary ghost ship. Perhaps they'd find an island made entirely of candy. Perhaps they'd meet a band of scary, swashbuckling pirates and join forces to find an island made entirely of candy.
Sabun vardı be orada.
Who knew? But it didn't matter. So long as they were together, there were smiles to be had and adventures to be shared. Now today 'twas a day like any other adventure day. Spirits were uncrushably high, everyone was singing and dancing and having a jolly time. When suddenly the ocean was all like surprise and a huge, massive storm brewed out of nowhere. Boy, that was quick. And there was thunder, boom! And the lightning, boom! And the wind, boom! And like that, it was over. Is everyone okay? Said Hattie. I don't know what I'd do if I lost even one of you, Hattie continued. But the eye of the storm is very misleading, children. Never turn your back on it, because the ocean was all like, psych! And it came back even bigger this time, twice as big. As if Poseidon himself extended his hand in friendship and they spat in his mouth. Boy, he was pissed. He was mad. And the rain came down like a shower of bullets. Ah! Ah! And the floorboards were buckling and creaking and breaking, and pieces of their ship were raining down like shards of broken dreams. And then Reginald comes upstairs and he's all like, I say, gentlemen, I do believe we're in quite a spot of bother. And everyone else was like, really? What tipped you off, genius? And then Hattie was all like, hey, be nice. Whoosh, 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 whoosh. Huge giant waves thrashed the boat to and fro, fro and to, carelessly sprinkling friend after friend into the cold, unforgiving abyss of the deep Dark ocean. Everyone was screaming like, help me! Splash! Splash! And there was this huge whale like, and made it super scary. And I think there was a shark. Yep, there he is. Oh God. And then Hattie was all like, hold on to your butts. Land ho!
<laughs> Hold on to your what?
And bang, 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 smash! A shipwreck, as foretold by their fate books of fate. And while it seems like the end, this is merely the beginning of another fantastic journey for the brave crew of the S S Friendship.
Wow.
Strange, mysterious item.
<laughs> Adam konuşmaktan yorulmadı.
Yay!
It's riddled with little friend-sized footprints.
Woohoo!
I guess the tide brought them to land. How utterly
Abi başladık galiba.
Ee, aynen.
convenient.
Bu arada şapkalı olan Yiğitan.
Aynen. Tavuk olan da Eren.
You?
Oo, üst üste çıkabiliyoruz.
Do you?
Oo, cooperation time.
Welcome to Battle Block Theater.
The Battleblock Theater.
Go inside.
Şimdi.
Taste my mind bitch.
Sure. When you...
Aa!
Anytime.
Hayır. Aa! Tamam.
Hua!
Şimdi mayın atıyoruz. Vuruyoruz.
Hua kayıyoruz. Ve birbirimize atıyoruz.
Abi çok çok güzel bu oyun.
Oha lan nasıl çıktın oraya? Geber.
Aa! Abi çok
Atlayınca ne oluyor ki lan? Hadi deneyelim.
bilmiyorum. Aa, ölüyoruz, ölüyoruz, kaç.
Aa. <laughs> Neyse devam edelim. Aa!
Oh. Aa, hayır, öleceğiz. Aa!
<laughs> Yürü yürü.
Abi ya. <laughs> Şu an var ya oyuna resmen.
Hmm. Maybe the friends came in here to take shelter from the rain.
Abi yok artık.
That's smart. But geez, what a gloomy place.
Bu oyunu niye daha önceden oynamadık Eren?
Ever heard of spring cleaning?
Bu neydi?
Sex time.
Bir şey mi atladık?
Yo.
Aa, aa!
Bir yere düştüm. Vay, jumping like a boss. Allah kafamı çarptı.
Aa!
Ya a a a a a gel a, a.
Dur bekle. Eh. Hayır, mayın atma.
Hayır.
Dur ya. Oha, ölme var. Hızlı gitme.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ya mayından, mayından kaçıyorum. Keşke düz ilerleseydim.
Ne lan?
Oh, happy day. It's Hattie.
Aa, şeye girdik.
And look, he's made some wonderful new friends.
Security mi?
Ooh, and they got him a present. How thoughtful. Hey, wait a second.
Oha, bu ne?
I don't think that was a present. Ha! Those guys aren't wonderful new friends, are they?
O ne ya?
Stay hidden.
Oha. <laughs>
Bana geliyor.
They haven't seen you yet. Oh, no, they see you. Clench your butt. This isn't gonna be good.
Niye spoiler veriyorsun? Aa!
Bana geldi de ondan abi.
Ne?
Ne oluyor lan?
Yep, that wasn't good.
Oha.
That wasn't good at all.
Aha geldik yine bölümümüze.
Bu mu?
Daha demin... Ha? Yok lan bizim bölüm. Bu ne lan? Neyse yürü devam et ya.
Bir dakika ya ben. Hmm, peki.
<laughs> Lan geçemiyorum.
I hope you perform better than the last prisoner. Aha.
Giriyor muyuz?
Bir dakika, buradan mı gireceğiz? Y.
Ne bileyim C T R L diyor.
Bende de Y. Aa, gözüm. Ha.
Betrayed by Harry.
Bu ne? bir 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 bir. Bu da iki. Abi. Oh my god. Çok sevdim oyunu.
Aa ne lan?
Gir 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 gir. Oh! Bu ne oluyor? Ha.
Three will set you free.
Abi oyun çok güzel. Ben bu oyunu bitiririm.
Ben de.
Act scene.
Let's go, let's go. Bu ne lan?
Abi.
Mario gibi çok güzel.
Yavaş ol.
Oha. Dırı dırı dırı. Ne yapacağız?
Right mouse.
Aa.
Ne diyor? R T.
Dur dur.
Ha.
Gel. Dur seni atacağım galiba.
Aa, ben attım.
Gel. Gel. Kim, bu ne lan? Oo.
Oo!
Oo, teamwork abi. No no no.
Abi hayır.
Ha bir şey olmuyor lan.
Aa.
Zıplama boostluymuş o. Bu ne?
Ee, ben zıplayamıyorum. Ha tamam.
Tek double jump yap. Oo.
O o. Abi bu ne?
Bu ne lan? Seni ev, benimle evlenir misin? Oo.
O az kalsın gidiyordum ha. <laughs>
<laughs> Aynen. Yürü.
O zıplama buz. Exit orada.
Ya, bir tane daha şey bulmamız lazım ama.
Ne?
Gel.
Aa, yukarıdaki diamond.
O top buldum.
Sakin. Müzikler süper ya. Nereye gidiyoruz?
Ben müzikleri... Aa, yine aynı yere geldik. Gel atayım seni.
Lag mı var? Lagger.
Aa. Aa, aha buldum.
Oo.
O ne lan? <laughs> Ne biçim bir şey o?
<laughs> Bilmiyorum ama çok güzelmiş.
Bölüm nasıl bitiyor abi?
<laughs> Oha.
A perfect run.
A, A plus plus.
Oo, oo çok iyiyiz.
Aynen. Akıyoruz yine.
Abi o değil de önceden biraz o...
Abi biz kafesten çıkıyoruz.
Aynen. Köpeğiz biz.
Bu ne şimdi?
Seni atacağım galiba. Gel oraya atayım seni.
Olabilir. Bir dakika, üstüne çıkayım üstüne.
Yani
Abi ters attın. Al sen çık. Hadi.
şapkam niye ezilmedi? Aa, pff, çıkamadım ama aldım.
Oo. Ah, hayır.
Aa, aa!
Hayır.
Hayır.
Eren. Ya git hadi. Atıyorum seni.
Hayır.
Ne oldu be?
Gel. Gel Allah.
Abi tıklamadın.
<laughs> Vallahi çok sevindim. Hadi gel. Ha.
At beni.
Go go go. Abi.
Abi <laughs> biraz lag var.
Bunu nasıl yapacağız? Ha.
Ah. Oha.
Lan çık çık.
Bilmiyorum.
Çıksana üstümden.
Hayır. Ben ne yaptın dedin sandım.
Dur dur ya, bence şuraya gideceğiz.
Tamam sen oraya git.
O burada şey var. Döl kanalı var.
Ne?
Bu ne lan?
Ee,
Of the floating air yarn.
ne oldu?
Ne oldu lan bu ne? Ha oha.
Bilmiyorum. Go go.
Ya götüme giriyordu az kalsın.
<laughs> Az kalsın orada kalıyordun abi.
Abi orada dikenler vardı yalnız, görmedim mi? Al, aldım mı onu da?
Evet. Aldım.
<gasps> Burada bir şey var.
Abi.
Lan bu ne? Bu ne oğlum, bu vuruyor mu?
Uçuyor. Bilmiyorum.
Uçuyor. <laughs> Süpermen. Aa öldürüyorum.
Hop. Çekil çekil, mayın mayın kaç.
Aa.
Bom. Ölmedi.
Hua. Aa suda öldü.
Aa, demek ki su.
Hua.
Abi süper oyun.
Aynen abi, ben de bayağı sevdim.
Aa, ne oldu? Aa. Aa. Ah tamam.
Aa oyun bile katlanamadı bize.
<laughs> Bir an kafayı yedi galiba.
Ha. Bir an kafayı bir yedi şöyle.
Oo. A mı? Plus?
<laughs>
<laughs> Abi ne yapsın?
Ha, içten bir şarkı söyleyeyim dedim.
Aa, bir dakika, zıplama tuşunu unuttum bir an.
Abi!
Ha. Oo. Dur fırlatayım seni.
Beni niye fırlatıyorsun lan?
Abi
Aa burada topa da... Abi ne yaptın?
ters fırlattım. Abi vurdum. Abi vurunca ağlıyor bunlar.
Ne böğlüyorsun lan bana?
Tamam.
Top atıyor lan bu. Öldür bu bu.
Vur. <laughs>
Aa! Bu ne lan?
Abi. <laughs> Ne oldu?
Oo!
Oha.
Bak ne yapıyorum?
Ne, bu ne?
Dur lan. Ne bu mu?
Hayır, bu kafamda çıkan şey. Yardım et.
Help diye bağırdım işte.
Oo. Hadi gel.
Abi çıkamadım.
Bu ne?
Heh.
Zamanlayıcı mıydı o? Oha. Abi ileri gidemiyorum.
Woohoo! Süper lan Allah.
Aa, bunun zamanı var galiba. Gel.
Ha.
Hop, lagger. Of. Al sen.
Abi teamwork O P. Allah bir dakika. Aa!
Aa!
Abi ölünce oh my god diye bağırıyor ya.
Ben daha duymadım. Abi bunu, bunlar hep zamanlı ha. Kaç kaç.
Oha.
Ha, ha! Ölüyorum. Abi vurdu. <gasps> Öldürdün bizi. Çabuk çabuk.
Öldürdün bizi mi?
Aynen. Çabuk.
Oha.
Bak ölürken şöyle bir şey oluyor. <laughs> Abi kesin B falan alacağız. Tekrar yapabiliyor muyuz?
Bir gösteriyor.
Abi.
Sonradan yaparız istiyorsan.
İyi. Bu ne ya? Habire aynı yeri şey yapıyor. Biz nasıl bir hapishanedeyiz anlamadım ki. Aa.
Gel lan gel, oraları yaptık biz.
A A B. Come in.
Giriş yap.
A, mağaza mı burası?
Ha, galiba.
Oha, nereye uçtum? You got the goods.
<laughs> Ma- mallar sende mi tam?
Abi <gasps> galiba öldüm.
Congratulations on dying.
Aynen.
Galiba değil, öldün.
İyi. Abi. <laughs> Ah.
<laughs> Burası trading post oğlum, buradan bir şey alamıyoruz ki.
Gel gel, burada bir şeyler var.
Yürü.
Ne yapıyoruz burada?
Abi trading post diyor baksana.
E tamam. Nasıl yapacağız?
Ne, ne takası edeceğiz?
Ee... Ha, buna itemları düşüyor ya.
Al sana, al sana köpek balığı kafası.
Ha. E ne oldu? Neyse. Bunlar da hep trading post galiba. Neyse, uçayım.
Aşağıda bir şeyler var baksana. Bu ne?
Nasıl gittik? Ha. Bottom floor prisoners prop.
Oha, gem attım. <gasps> Oo, bir şey çıktı kaçıyor.
O ne? Kovala! <gasps> Ah! Yanlışlıkla gittim. Bilmiyorum.
Neredesin lan?
Ha, prisoner açıyoruz.
Abi yok ya.
Nasıl açtın? Y.
Aa, C- şuraya, şuraya geçtim, C T R'ye bas.
Aa, gem verdik. <gasps>
<gasps> Aşçı!
Aa, aşçılığı oynayabilirmişim. Ya biz hepsini toplarız.
Tamam salla ya. Devam edelim biz oyuna.
E. Bum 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 bum. Abi çok güzel çizmişler yalnız ya.
Oh, it smells like beef stew in here. It's making me sick and hungry at the same
Hı, biz buraya geçmedik mi?
Bakalım.
Abi öldüm galiba. Nereye geçiyorsun? Çabuk çabuk.
That one for later.
Eren, yardımın lazım. Çık üstüme çabuk.
Nerede?
Ha, okey.
Şu an burada bir gizli bir yer var galiba.
Oo.
Tamam tamam geçti.
Abi. Oo. Abi ne oldu?
Niye attın ki beni?
Bir <gasps> dakika ya. Biri, biri şu an ya biri şu an abi live stream yap demiş ve şu an canlı olarak izliyor bizi.
Ne?
Kim bilmiyorum ama biri izliyor. Bakayım.
Abi kim izliyor ya?
Salla ya. Salla salla.
Ben ben mikrofonu da kaydediyordum. Neyse. Ah abi. Neyse geçelim.
Devam et.
Bu bana sormadan açıyor mu böyle? Eh, abi oyun donuyor yalnız, söyleyeyim.
Ya oyunu spectate ediyor sadece.
Ya oyunu spectate etmiyor. Ba- bana live stream açtırıyor. Öyle izleyebiliyor. Ve oyun arada donuyor, neden bilmiyorum şu an. İzleme artık, yeter. Bir saniye. Ay bin diye biri izliyor abi. O kim ki?
Ne bileyim ben.
Ya çıkmış zaten. Oh tamam, kapanmış. Yo bir dakika dur. Ha tamam aynen, canlı yayın kapandı. Abi kafayı yiyeceğim. Heh tamam, devam edelim. Aşağı.
Dur bekle.
Abi. Nasıl geçtin oradan?
Boş ver.
Ben ona gözüksem bir dakika dur.
Ha onu al.
Ha tamam. Dur, nasıl alacağız?
Evet kimsin o? Zıpla. Aa!
Tamam boş ver. Yii, ben kaçtım.
Lan.
Aa! Öyle kaçıyor abi. Aa! Abi parçalarına ayrılıyor. Of çok sıcak oldu. <laughs> Kawaii des. B mi? Üç tanesini almamışız.
Evet.
Yeniden mi yapsak burayı? Neyse bir ara yaparız. Oo, oo. Can...
Oha süperdi. Bak şimdi.
Hı. Oo.
Get wrecked.
Abi bunları canlı yayında bitiririz. Eğer oyunu severlerse canlı yayında oynarız. Ki bu oyun sevilmez mi?
Abi git lan, lanet olsun sana.
Ne? Gel gel gel. Woo! Bir de atıyorum.
Lan ne yaptın? Tekrar at. Lan o tutma salak.
Tamam işte aynı tuş bende. E ben sen de beni çek. Ha tamam, oradan mı? Bir dakika. Abi oyun donuyor.
Buradan nah gelirsin ha, buradan gel.
Neden donuyor? Ya ne yaptı ya? Bir dakika, olmadı. Olmuyor. Öbür taraftan.
Tamam gel o zaman. Sen öl.
Be- bekle dur. Abi buradan tutabilirsin belki. Aa bak bak buradan oluyor. Tutabilirsin. Abi.
Lol.
At beni.
Sen beni at.
Şimdi sen çek beni. Of. Promus. Abi tamam ben öldüm.
Teamwork O P. O!
Sen etkisiz hale getirdin. <laughs> Falan böyle. Abi. Saklama mı o?
Bu ne lan? Aa, ooo.
O ne be?
Bot.
Ben niye dondum? Abi oyun donup duruyor şu an.
Gel aşkım. Dondun mu?
Kafa neyse.
Belki farkında olmadan bir program bir şey indiriyordur.
Olabilir. Kim yaptıysa onu kızacağım. Abi oyunu bozdu şu an. Ah, neyse. Abi controller çalışmıyor. Ha ne oldu ya, ben kıpır ha tamam. Abi
Gel sevgilim, sana bir geziye çıkacağız.
galiba kontrol bir şeyler yaptım.
Mal gelsene, binsene şuna.
Abi yürüyemiyorum.
Gel işte ya. Sen seksen lira verirsin ama.
<laughs> Git git. Go go. Oo. Ha tamam. Abi ne oluyor? Evet şu an. Abi yay- yayın beni bitirdi galiba. Steam ne yaptın bana? Her neyse. Bu bölümü bitirelim de videoyu bitirelim bari, zaten yirmi dakika olmuş. Abi ölüyorum ben.
Ne ölmesi lan o sana hiç...
Abi.
Ya üf ya.
<laughs>
O...
Yok artık. <laughs> Sen mayın atma ya. Abi,
<laughs> Gel gel, Allah kahretsin, suya attı beni.
abi sağa sola dönüyor ama yürümüyorum.
Orospu.
Yürüyemiyorum. Abi itti beni. Aa.
Push push him push him. Aa! Lan ölsene. Hah. Go go go.
Abi şeyin şey analogdan da yapamıyorum. Bozdu resmen. Hadi. Ah. Nasıl aşağı gideceğiz?
Dur bekle. Dur bekle.
<sighs>
<laughs>
Yok artık.
Ay çok hiç bekle. Neyse bitir, bitir bitiremeyiz ki, ben gelemedim.
Abi boş ver, bir dakika. Onu alalım. Ben
Ya abi niye kafama zıplıyorsun?
benim <laughs> abi <clears throat> bir dakika dur.
Nasıl alacağız ki onu, alamayız.
Alırız. Buradan cooperation almamız lazım.
Anladım.
Of, istemeden yaptım. Yani boş ver, salla. Aha. Ah. Aha. Ah. <laughs> Abi her neyse, bu çok güzel bir oyunmuş yalnız.
<laughs>
Ve ben beni o arkadaş cici etti. Kimse o izleyen. Oha, aldık. Yok artık. Her neyse, bir bölümün daha sonuna geldik. S C. Abi oyun çöktü. <laughs> Ee, şu an heh, bir bölümün daha, bir oyunun bir yeni bir oyunun bir bölümü galiba oluyor. Her neyse, sonuna geldik. Herhalde zıplama ses çıkıyor. Hayır. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yok artık.